Beyaz Zambaklar Ülkesinde 7. Bölüm. Yönetim. Finlandiya'nın Rusya ile birleşmesine dair anlaşma çerçevesinde parlamento hakkında yeni hükümlerin yer aldığı yeni bir anayasa 1816 yılında kabul edildi. 1. Alexander daha önce imzaladığı manifestoda ülkenin özel anayasasının bizim ve varislerimizin iktidarı sırasında kutsal sayılarak korunacağı vaadimizin daimi olduğunu beyan ederiz ifadesiyle tescilen hukuki durumun geçerliliğini bir daha teyit etti. Yeniden faaliyete başlayan parlamentonun açılışı için Finlandiya'nın her yerinden devlet memurları Helsinki'ye akın ettiler. Açılışa katılan Snellman bir konuşma yaptı. Konuşmasında İsveçliler döneminde Finlandiya devlet hizmetlerinin nasıl olduğunu anlatmakla başladı. İsveçliler akıllı, dürüst, soylu, arkadaş canlısı, güler yüzlü ve kültürlü, tek kelimeyle mükemmel bir halktır. Kendilerine çok saygı duyuyorum. Yakın dostlarım arasında çok sayıda İsveçli bulunmaktadır. İsveç'e bütün samimiyetimle refah ve mutluluk dilerim. Ama fakir, kendi kaderine terk edilmiş ülkemizin bundan sonra İsveç egemenliği altında bulunmayacak olmasından dolayı da son derece mutluyum. Halkımızın İsveç devletinden değil, İsveçli devlet memurlarından kurtulması nedeniyle herkesi kutluyorum. İsveçli yöneticiler Finlandiya'da neler yaptı? Kendileri için çifte felaket desek yerinde olacaktır. Çünkü icraatları hem bizim halkımız hem de İsveç otoriterleri için talihsizlikti. Onların yaptıkları her iktidar için bir felaketti. İsveç'teki memurlar akıllı, dürüst ve çalışkan insanlardır. Fakat maalesef bize gelenler öyle değildi. İsveç hükümeti birçok devletin yaptığı tehlikeli hatayı tekrar etti. Ülke içinde görev yapan memurları titizlikle seçerken eyalete parazitleri ve haysiyetini yitirmiş insanları yolladılar. Bütün diğer halklarda olduğu gibi İsveç'in zengin ve soylu ailelerinde kötü çocuklara, tembel, yaramaz, aptal, ayyaş ve ahlakı bozulmuş gençlere rastlanabilirdi. Bütün okullardan kovulan bu gençleri hiçbir kamu ve özel kurum işe almak istemiyordu. Kendi başlarına bir işi becerebilecek yetenekleri yoktu. Çalışmak istemiyor, günlerini eğlenceyle geçiriyor ve müsrifçe, düşüncesiz bir şekilde para harcıyorlardı. Bu cahil ve tembel evlatları ne yapmalı? Nasıl idare etmeli? Ebeveynleri ve akrabaları arasında bulunan etkili kişiler maneviyatı bozulmuş gençlerin Finlandiya'ya memuriyete gönderilmesini sağlıyordu. Bu şekilde göreve gelmiş 1000 veya belki de 2000 kadar memurun neler yaptığını tahmin edebilir misiniz? 2-3 sınıflık lise eğitimi dışında tahsili olmayan, tembel, ahlaki çöküntü içinde bulunan bu kişiler Finlandiya'da zamanlarının büyük bölümünü görev yerinde değil, pahalı lokantalarda ve her türlü eğlence yerlerinde geçirmekteydiler.
Çalışma istekleri yoktu. Ayrıca bunu beceremiyorlardı. Kaba, cahil, iş disiplininden uzak olup yerel halkı hor görüyorlardı. İşe geç gelip erken gidiyor. Mesailerini kahve ve sigara içerek, gazete okuyarak ve arkadaşlarıyla dedikodu yaparak geçiriyorlardı. Görüşmeye gelenleri uzun süre bekletiyorlardı. Kaba ve görgüsüzdüler. İnsanları müdür çok meşgul, bekleyeceksiniz diye azarlıyorlardı. İnsanlar böyle bir müdüre ulaşabildiklerinde ise önlerinde sarhoşluktan henüz kendine gelememiş, uykusuz ve aptal yüz ifadesiyle tıpkı bir hindi gibi şişinerek bakan birisini görürlerdi. Adam misafirin söylediklerini sonuna kadar dinlemeden kaba bir şekilde bağırmaya başlardı. Meşgulüm. Bugün git, yarın gel. Ama lütfen dinleyin. Çok uzaklardan geldim. Yarın. Müdür sesini daha da yükseltiyordu. Burada kalacak param yok. Yarın dedik ya, haydi dışarı. Gece alemlerinde alkol su gibi akar, şarap nehirlerinin kenarına sürüyle pahalı fahişeler toplanırdı. Büyük paraların harcandığı bu alemlerde olup bitenlerden dehşete düşen namuslu insanlar şunu söylerdi. Bu ne biçim rezillik böyle? Stockholm neden olanlara seyirci kalıyor? Bunlar ne zaman dek devam edecek? Istırap çeken ve şikayet eden halk giderek daha çok öfkeleniyor ve kendisi de maneviyatını kaybederek ahlaksızlık girdabına sürükleniyordu. Eğer yöneticiler buna izin veriyorsa ben de fırsatı kaçırmamalıyım. Snellman sözlerini şöyle sürdürüyordu. Tanrı'ya şükürler olsun ki şimdi böyle değil. Tedricen her tarafta Finli memurları veya yerli İsveçliler arasında seçilmiş en iyi adamları iş başına getiriyoruz. Artık yeni şarabı yeni tulumlara koyma imkanımız var. Zaman değişmiş. Bunu değerlendirin. İlk andan itibaren sıkı çalışın. Eski ruhu kovun. Tamamen uzaklaştırın. Hiç izi kalmasın. Bize, Finlilere özgü yeni gelenekler yaratın. Halk sizin kendisine hizmet ettiğinizi, asalak gibi davranmadan onun refahı için çalıştığınızı ve halkınızın hamisi olduğunuzu görsün. Size başvurarak bir şeyler isteyenleri inatçı zararlı sinekler olarak görmeyin. Aksine imkanlar el verdiği ölçüde herkese yardımcı olmaya çalışın. Herhangi bir iş yapılmamışsa halk bunun sizin yapmak istemediğiniz için değil, yapamadığınız, bunun için yeterli olanağınızın bulunmadığı için olduğunu bilmeli. Din adamları ve öğretmenler gibi memurlar da halkın eğitimi ve kültürel gelişiminden sorumludurlar. Snellman sözlerine devam ederek derin bir ironiyle şunları söyledi. Adaletsizlik konusunda baş öğretmenlerin kim olduğunu biliyor musunuz? Memurlar. Yasaların bekçisi olan görevliler. Onlar halka yasalara uymayı öğretiyorlar. Bu nedenle kanunların uygulayıcısı olan siz memurlardan yeni Finlandiya adına bir ricada bulunmak istiyorum. Vatandaşlarımızın yasalara saygılı veya daha fazlası olan derin adalet duygusuna sahip bireyler olarak yetiştirilmesi için bize yardımcı olun.
Bu konudaki gelişmeler Snellman'ın konuşmasıyla sınırlı kalmadı. Ülkenin her tarafında halk memurlar karşısında ezilmeyi bir tarafa bırakıp daha dik durmaya, aynı zamanda memurlara daha fazla güvenmeye başladı. Finlilerden oluşan ve öncekilerden daha zeki ve ahlaklı olan memur kesimi bir iki kuşak sonra yeniden doğdu. Örnek insanlar diyebileceğimiz bu memurlarla halk gurur duymakta ve kendilerine büyük saygı göstermekteydi. 7. bölümü burada bitiriyorum. 8. bölümde tekrardan görüşmek üzere.